Bora, saç kurutma makinesini bulamadım da.
Banyoda. Sol alt dolapta.
Tamam, teşekkür ederim. Adacığım bu arada hoş geldin.
Vallahi endamıyla gitti. E sen Meltem diyordun, ne diyordun? Bir şey diyordun.
Bo bornozla mıydı o? Ben mi yanlış gördüm?
Yo, doğru gördün. Bornozda. Meltem burada duş aldı. Yani birini evde bornozla görmenin şaşırılacak bir tarafı yok ki Ada. Neyse dur. Dur bak ben sana her şeyi tüm gerçekliğiyle anlatayım. Ne oldu biliyor musun? Meltem Rüzgar'a aşık olmuş. Ya Meltem Rüzgar'a aşık olmuş. Rüzgar da Meltem'e kötü davranmış. Şimdi Rüzgar Meltem'e kötü davranınca Meltem incinmiş, kırılmış, üzülmüş, ağlamış, ağlamış, ağlamış. Sonra içmiş, içmiş, içmiş. O içki artık boğazından, burnundan girmiş, kulağından çıkmış falan. İçmiş, içmiş, içmiş. Sonra beni aradı. Bora Bey, Bo Boracım, Boracım dedi. Ya dedi bana dedi bir konum atar mısın dedi. Ben de konum attım. Kapıma kadar gelmiş. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor görsen var ya üzülürsün. Sen de onunla beraber ağlarsın. Her neyse ben gittim tuttum onu. Tam böyle düşecekti artık bunun önünü göremiyordu, yürüyemiyordu. Aldım gel dedim gel. İnsanlık hala da. Yani gel dedim gel seni bir duşa sokayım dedim. Giderken yolda böyle omzuma kafasını koydu. Anlattı, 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 anlattı. Ağladı, ağladı. Tuttum zorla duşa soktum. Sonra rahatladı kendine geldi. E, neyse sen bir Meltem diyordun bir şey diyordun ne oldu?
Bitti mi?
Bitti.
Evinde duş yok muymuş? Suları mı kesilmiş? Niye burada duş alıyor? Ay bir de neymiş neymiş fön makinesi nerede diyor. Ha, fön makinesi banyoda nerede acaba? Banyoda fön makinesi aramak da zaten samanlıkta iğne aramak kadar zordur değil mi? Ben gideyim yardım edeyim.
E, şimdi şöyle yapalım. Saat geç oldu. Elif'in yemeğine geç kalmayalım. Meltemcim saçını kurutsun tamam mı? Meltemcim saçını kurutsun hazırlansın. Sen de oraya hazırlan çıkalım tamam mı? Hadi.
Ha, o, o da geliyor <laughs> tabii tabii. Eksik kalmaz hiçbir şeyden. Gelsin buyursun gelsin.
Ee, Meltem'in de yemeğe gelmesinde ne sakınca var ki Ada?
Elektrikler kesildi galiba.
Elektrikler mi kesildi?
Elektrikler gitti ya.
Allah Allah. Tamam ben bir sigortalara bakayım geleyim.
Aa ben baktım. Ben baktım, gittim sigortalara baktım. Onlar yerlerine sapasağlam duruyorlar. Ay bu ara elektrik kesintisi çok olmaya başladı. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse Bora biz bir şey yapmayalım. Anda kalalım. İnsanlar beklemesin. Biz gidelim. Meltem'in saçı kuruyunca gelir. Ha? Hadi gidelim.
Ya benim saçım kurudu sayılır zaten. Hem ayrıca hava da çok sıcak değil mi yani? Giderken de kurur. Yani çıkabiliriz bence.
İlla geleceğim diyorsun yani.
Efendim?
Ada. Ada dünya mırıldanma şampiyonu. Ya hep mırıldanır böyle kendi kendine. Ama biz artık geç kalıyoruz, çıkmamız lazım. Hadi hazırsanız çıkalım.
Beş dakika.
Beş dakika. Şimdi bu benim bildiğim beş dakika mı yoksa kadınların hazırlanma süresi olarak söylediği benim bilemediğim beş dakika mı?
Sizin bildiğiniz.
Sizin bildiğiniz.
Güzel. O zaman beş dakika. Hadi başladı.
Sen zaten hazırlanmış gibi duruyorsun ama.
Aa yok yok yok. Bu benim ekmek almaya gitme kombinim. Tabii. Şimdi hazırlanacağım. Görürsün sen.
Evet. Dört dakika elli saniye. Hadi bakalım.
Rimel sürerken inşallah hapşırasın gelir Meltem, Meltem. Topak topak olsun rimelin inşallah. Rujunu sür, sonra dişine bulaşsın inşallah Meltem. Güldüğünde insanlara rezil ol Meltem, rezil ol inşallah. Yes be. Ada. Aa, çok güzel oldun kızım. Ay bakamıyorum şu an. Bakamıyorum, güzelliğimden başım döndü, bakamıyorum. Ah, harikasın sen, ateş ediyorsun. Aa, vuruldum galiba. Sen kimle dans ediyorsun Meltem? Alırım aklını. Seni geldiğin gibi göndermezsem benim de adım Ada değil. Sana kırk sekiz saat veriyorum Meltem. Son kırk sekiz saat. Alacağım aklını senin. Hadi şov başlasın. Yes.
Oh.
Hususi sordum ya. Hususi sordum. Dedim ki beş dakika mı beş dakika dediler. Yarım saattir bekliyorum ben burada. Geç kaldık. E gitmeyelim o zaman biz. Biz biz gitmeyelim. Git. Gitmeyelim.
Hazırım ben.
Ben, ben Meltem? Meltem nerede Ada?
Ne bileyim ben. Bakıcısı mıyım onun? Gelir şimdi. Hadi Bora Bey biz gidelim. Siz peşimden gelin benim.
Tabii. Ada, ne yapıyorsun sen?
Film izliyorum Bora Bey.
Film mi izliyorsun?
Hı. Bir casus var. Sonunda ölüyor.
Sonunda casus ölüyor mu? Sen bu filmi daha önce izledin mi?
Yok.
Ee, nereden biliyorsun o zaman sonunu?
İlahi adalet her zaman yerini bulur Bora Bey. Filmlerde bile.
Gıcık gıcık insanlar var bu şirket. Gıcık gıcık yani.
Selin Hanım.
Ay.
Aa.
Ali Bey.
Aa,
<laughs> Korkuttunuz.
Aa yabancı mıyız canım? Niye korktunuz? Ee, bugün günlerden ne?
Salı.
Salı, evet doğru, bravo. Salı ama nasıl bir salı?
Vallahi çok güzel bir salı.
Yok.
Kötü bir salı.
Hayır.
O zaman güneşli bir salı.
Şöyle e, düşünelim. E, senin için böyle önemi olan, senin için önemli bir gün, hatırlaman gereken bir şey olan bir gün. Öyle bir salı.
Ee... Aa! Ay ya, doğalgaz faturamı unuttum. Allah kahretsin. Yine unuttum ödemeyi ya.
Hmm.
Kesmesinler ya lütfen.
Onu hemen öde, keserler çünkü direkt kesiyorlar. Benim kestiler mesela şu anda.
Hmm.
Buz gibi oldum. Doğalgaz diyor ya.
Ay bizle ilgili bir şeydi değil mi? Neyi unuttum yine? Ha? Ali vallahi kafam o kadar dolu ki özür dilerim yani. Bir asistan tutsam kendime yeri.
E şey, Ada yakında istifa eder. Onu asistan olarak alabilirsin.
Çok ayıp.
Hayır öyle şaka olarak dedim ya. Hani o sürekli şey yapıyor ya. Ha?
Ay, gülmemem lazım, çok ayıp. Buna gülmemem lazım.
Şaka olarak düşününce komik.
Ay Allah'ım deli ya.
Değil mi? Zamanla demleniyor çünkü. Sen de kahve yapıyorsun, zamanla demleniyor ya, onun gibi düşün.
Ya sen onu bırak da bugün özelliği ne onu söyle bir.
Hazır mısın böyle bir şeye? Hı?
Hazırım.
Bir hazırlan.
Hı.
Tamam. Evet. <clears throat>
Evet.
Bugün ikinci hafta dönümümüz.
İkinci hafta dönümümüz mü?
Gel. Gel. İkinci hafta dönümümüz. Tabii şok oldum değil mi? İnanamadın ikinci hafta dönümümüz olduğuna değil mi? İnanamadın. Vallahi. <laughs>
Evet aşkım. İki hafta oldu gerçekten.
Nasıl değil mi? Zaman nasıl hızlı geçiyor?
Ama şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır canım, iki hafta.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.